Evet sevgili arkadaşlar, dostlarım, hoş geldiniz tekrardan. C S D yirmi bir kaldığımız yerden devam ediyoruz Antalyaspor Rebuild'imize. Antalyaspor'da biliyorsunuz geçen hafta, geçenki videoda, geçen hafta lan sanki gerçekten maçlar yapıyormuşuz gibi. Geçenki videoda ee, istediğimiz oyuncular vardı. Hatta alacağımız oyuncular vardı. Bunun için ben takım paramparça ettim biliyorsunuz. En az altı yedi kişiyi gönderdim ama C S D sağ olsun e, ne yazık ki kimseye aldırmadı bize. Niye? İşte ününe baktı, sana baktı, beğenmedi, art etti, zurt etti, gelmiyor dedi kimse. Ben de o yüzden ne yaptım? Gittim UEFA B lisansını çaktım. Ne yapayım? Çünkü o kadar güzel transfer tavsiyeleri geldi ki bana. E, yorumlarda, hele ki son yorumda ne oluyor lan? Çok pardon. Ha, kulaklığın kablosu altta kaldı anasını. Hele ki son yorum, e, son videoda arkadaşlar o kadar güzel videolar geldi ki, aman o kadar güzel transfer önerileri geldi ki. Hakikaten e, seksenin doksanın üzerine, belki pardon ellinin altmışın üzerine yorum var transferlerle ilgili. Ben de hemen e, sizlerin yazdığı transferleri çatır çatır bakacağım şimdi. E, ilk önce şöyle başlayalım. Kimler ne yazmış, ne etmiş bir bakalım. Evet arkadaşlar, e, yazdığınız yorumlardan, transfer önerilerinden yola çıkarak Ali Osman Eroğlu kardeşimiz demiş ki reis şu adamlara bir bak. Hatta bu da onun e, verdiği adamlardan Tititişvili diye birisi. on dokuz yaşında Ukraynalı gizli orta saha, hakikaten güzel gözüküyor ve değeri de bir milyon bir nokta iki, hiç pahalı değil bizim. Gördüğünüz gibi artık çat diye düşüyor. Umarım e, tebrikler, ücret onaylandı. İnşallah menajerle görüşme yaparken de oyuncu bizle görüşür. E, herhangi bir yap. Hala bak, ben UEFA B lisansı almama rağmen hala bana lagologo yapıyor, görüyor musun? Bak. Normalde bunu bile yaptırmıyordu bu. Ama yine de e, bu dört bin lira bunun için vereceğim. Güzel bir adama benziyor çünkü daha on dokuz yaşında ve yetmişlik. Hiç affetmem abi. Affetmememiz lazım. on dokuz bin maaş vereceğim. Bir buçuk kadar. Şimdi büyük ihtimalle taraftarlar buna, yeni hayranlara e, bak demiş ki UEFA B lisansı koçluk seviyesine ulaştığın için tebrikler. Bu senin tekniksel bilgin ortalama dereceni arttırarak daha iyi oyuncu personelleri getirme, etkilemeni ilerletecektir demiş. Ulan onlar da bu yüzden benim kontratımı uzatıyorlar bir seneye kadar. Eyvallah kanka, eyvallah. Yalnız canımı sıktınız. Şöyle söyleyeyim, bu adamlar hala e, bizle ilgili şey yapmıyor. Ha, bir de bunun potansiyel raporuna da bakacaktım bu adamın. Şimdi her yazdığınız şöyle potansiyel rapor alayım, yedi yüz ellilik. Alalım abi. Doğru koçlar ile seksene kadar ulaşabileceğini düşünüyorlar demiş. Ee, Ali Osman Eroğlu kardeşimizin birkaç tane daha tavsiyesi vardı bana. Onlara bakacağım. Şey, bu Maruşçak falan yazmıştın acaba. Onlar çıkmadı. Ama e, şurada birkaç tane daha vardı. <clears throat> Charles mıydı? K. Charles mıydı? K. Charles olması lazım. K. Charles'ı da hemen alalım. Aynen arkadaşlar. Bir de K. Charles diye bir adam yazmış. Ona da bakalım hemen bir. Şöyle. Bayağı çıktı. Charles tabii İngiltere'de çok var. Ama K. Charles var mı? Yok. Aynen o çıkmadı. Tamam. Başka adamlara bakalım. Merkezi orta sahaya Mashengo. Az önce baktığım adam. Kesinlikle al demiş bunu. Bu adam çıkmış mıydı ya? Çıkmıştı büyük ihtimalle. Çoğu oyuncu çıkmıyor. C S'nin de sıkıntısı o. Aynen bu oyuncu çıktı. on dokuz yaşında. Aa, bunu da alabilmemiz lazım. on dört yabancı. Hiç affetmem. Kim varsa göndereceğim <laughs> artık bir tane yabancı. Yahu hiç git abicim sen. Ama bir dakika ya. Hemen öyle ezbere iş yapmayayım. Şöyle kadro raporu diyeyim. Nerede eksiğimiz var? Orta sahamızı tamamladık. V M oynatacağım. Aynen bu Yavuş şunu şuraya alıp Yavuş'un yerine oynatabiliriz. Yavuş'u satabilirim. Ya Blanco'yu satabilirim. Hangisi daha yaşlıysa Blanco daha gençti galiba. Yavuş daha yaşlıydı. Ha, kontratı bile sonlandırabilirim çünkü çok yaşlı ve gereksiz duruyor bende şu an. Ya bu on dört yabancı hakikaten canımızı çok sıktı ya. Yani serbest bırak abi. bir milyon ver. Gitsin. Yani yeni seriye bile başlayasım geliyor şu an. Ne oldu? Kabul etmedi mi? Maalesef kabul edemeyiz. Yavuç'u gönderemiyoruz. Tamam, Blanco'yu transfer listesine koyayım bari. Bunu satayım ya. Buna teklif gelsin. Tamam, Yavuş kalsın. Ben bu adamı yeni mi almıştım? Almadım değil mi? yetmiş dörtlük bir adam alıyorum aslında. on sekiz yaşında gizli orta saha. üç buçuk. Çok da para vermediler. Hakikaten şu an çok gereksiz, e, işler yapıyorlar. Yani yabancı oyuncu, yabancı oyuncu sınırı var ya Türkiye'de. Bunun içinden bir türlü çıkamadık. O yüzden sinirim bozdu. Yani Antalyaspor'u aldım, Türkiye'yi yapayım dedim ama görüyorsunuz ki arkadaşlar Yavuş oynatmayacağım. Bu genç kardeşimizi V M açık kanat oynuyor. Onu oynatacağım. Yani Türkiye'de sırf bu yüzden yapmıyorum. iki iki kaldık. Çok güzel. Leşuk Mukari golleri attı. Yeni transferimiz kaç olmuş? dokuz nokta bir ile oynamış. Gayet güzel. Bu güzel oldu işte. Bir de Galatasaray'ın altyapısından bir oyuncu demişti kardeşlerimiz. Hemen ona da bakalım. Ee, bu arada Ali Osman'ın daha birkaç tane daha bana önerisi var. İlerleyen vakitlerde bakabileceğim. Niye dersen, yani ilerleyen vakitlerde derken ligin ilk yarısında bakabilirim. Çünkü seneye alamayabilirsin acaba onları dedi. Yardımcı değil mi? E yardımcı mıydı? Aynen, Hamza demiş ki yardımcıyı al abi demiş. Galatasaray'da oynayan mıydı o? Trabzon'daki kanatsız kuş bu arada hala Trabzon'da değil. Trabzon'dan uçmuş gitmiş arkadaşlar. Gel abi yardımcı şu merkez forvet. Gel abicim. üç nokta dokuz. üç versem gelir misin üç dörde? altı milyon diyorsun.
altı. Ver ya gel. altı alıp on beşe bile satsam kârdır benim için. Çok övdüğünüz için bunu alıyorum bu arada arkadaşlar. Girişimde bulun. Heh. Şu işte ya. Ya bunlara bile ben teklif götüremiyordum biliyor musun? İlla benden coin istiyorlardı. Yani gereksiz coinler abi. on sekiz binde buna verelim. Başarının kilidi açıldı dedi. Sing a player for a more. Ha, bir milyon üzerinde bir. Tamam, okey. İki tane yeni isim e, hayranları heyecanlandıramadık. Evet, dört nokta dokuz veriyor. Kabul etmeyeceğim. beş nokta beş. dokuz nokta beşe satıyorum abi. Şimdi Mosenga mıydı? Osenga mıydı? O kardeşimizi alacağım. Yabancı. Umarım gelir. Birkaç tane daha vardı. Geleceğin yıldızları olarak yazmıştı. Onlar da çıkmamıştı ama bir iki tanesi. Neredeydi o reis? Kesin al dediğin Masengo. Masengo'yu bir deneyeceğim. Şu an büyük ihtimalle kadroda açık bırakabildim kendime. Türkiye Ligi'nden aldığımızda işte yabancı sınırına takılıyoruz. Takım bu adam çok güzel ya. sekiz nokta elli mi? Al bir milyon vereceğim. Abi altmış dokuzluk mu al? İnşallah beni yormazsın, gelirsin be. Yorma bizi. Çok güzel be. İşte bu be. İşte bu ya C S'de ben bunu istiyorum. Belki de az önceki adamı da alabilirdik ha. Yanlış yaptık. Çok güzel. Masengo'yu da aldık arkadaşlar. İki tane güzel, hatta üç tane güzel adam aldım diye düşünüyorum. Ya hocam bırak, Cagliari'ye sattık. Güzel paraya sattık işte. Hala transferlerinize bakıyorum arkadaşlar. Ferdi'yi al demiş kardeşimiz ama hangi Ferdi'yi? Furkan Özçel yazmışsın. Furkan'a bakayım bir. Türk oldukları için şu an Türklere bakabilirim. Yabancı sınırım yok. Ee, Türklere bakacağım. Furkan'a bakalım bir. Furkan çıkmadı. Niye? Öyle yazdık diye mi? Şöyle bakalım. Yok, Furkan çıkmıyor. Büyük ihtimal takımın içine gidip gidersek e, bulabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. E, sonra Charles vardı orta saha. K. Charles çıkmamıştı değil mi? Ya ben bir de şöyle baksam K. Charles'a çıkar mı? Az önce K. Charles yapmamıştım. Belki böyle çıkar diyeceğim. Yine çıkmadı. Onu büyük ihtimal alamayız arkadaşlar. J. Scott da çıkmıyordu galiba. Evet, J. Scott da çıkmıyordu. Onun dışında diğerleri yabancı. Türk o, e, Türk şöyle sağlam genç e, adam bulabilir miyiz? Onu düşünüyorum. Nurullah Özen demiş ki Sekidika, Hasic, Ferdi Arda kardeşler. Ferdi Arda, bunlar çıkmadı. Ferdi Arda kardeşler çıkmamış. Emre Belözoğlu yaşlı oyun, oyunu çözüyor demiş. Emre Belözoğlu aslında bir tane Türk yaşlı e, kaşar topçu alabiliriz. Emre olabilir mi bu? Bakalım. Ya da Arda Turan olabilir mi? Emre bitmiş. Aa, başka Emre'ler çıktı. Ö Emre yirmi yedi yaşında, yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşında. Emre'leri beğenmedim. Bir de Arda yazacağım şuraya.
Bu, bu videoda en azından transferlere bakalım. Oo, çok güzel adam çıktı. Kardeş diye biri çıktı. yirmi bir yaşında stoper ama yabancı. Bana Türk lazım. Şimdi Arda diye kimse yok mu? İlla Arda Turan mı yazalım? Örnek veriyorum yani. Bak çıkmıyor. Ama şimdi ben gidip Galatasaray'da veya Başakşehir'de onu bulurum. Bu adam bunların ligdeki performanslarını çok merak ettiğim için de maç da yapacağım. Videoları uzun tutacağım bu saatten sonra. Zaten siz de e, öyle istiyordunuz. Kimi? Bunu mu koydun? Tamam, koyabilirsin bunu. Ben de katılıyorum sana. Zaten kötü bir oyuncu. Eğer gitmezse bize direkt satarız onu. Kaleci istiyorum bir de arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, ve lig tablosu Trabzonspor'du galiba ya. Kaleci. Aynen, kaleci on dokuz yaşında. Gelsene sen bana. iki nokta üç değil de bir nokta sekiz versem dört nokta sekiz mi? Abartmayın ya. Çok da abartmayın. Bak iyi adam olabilir. İyi adam da olacaktır. Ama çok abartı. Defans on dokuz yaşında. iki nokta altı. iki nokta dört versem. Paraya kıyamıyorum şu an. Niye kıyamıyorsun ki? Al değil mi? Ya bence alayım. Bu adamlar gelecek vaat edecektir ya. Çünkü üç nokta bir vereyim. Tamam. üç nokta altı. Bak üç nokta altıya aldık. dört nokta iki idi şu an. Sırf az verdim diye fiyatı çok tavanda tuttular. O yüzden düşürdüm. Gündüzü aldık. Çok da güzel oldu. on dokuz yaşında gayet sağlam bir stoperimiz oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada maaş bütçem bayağı bir azalmış olabilir. Ona bakmadım. Şöyle bir teklifi gönderelim. Teklifin onaylanması güzel haber. Taraftarlar bunu beğenmeyecek belki ama onlar bir yıldız transfer istiyor. Onlar için bir tane çelik transfer yapmak istiyorum aslında. Ee, kimi alabiliriz o yüzden? Hmm, bak bunlar güzelmiş. yirmi beş yaşında Can ama yabancısınız. Ben Türk alacağım. Türk alacağım. Çok da güzel adamlar var. Hala yabancısına takıldığım için şu an yapamıyorum. Gültekin gizli forvet yirmi yedi yaşında. Yahovic. Bir şey diyeyim mi size? Benim gizli forvetim yok şu an. Açık kim oynayabilir? Onyekuru. Ama şu an hala bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay tesise girdim. Kadroya bakacaktım arkadaşlar. Kadronun sıralamasına kim var kim yok ona tekrardan bir bakacağım. Şimdi kadro raporunuzu alalım bir. E yardımcı. Sen oynayacaksın zaten. Sen de oynayacaksın. Sinan Gümüş. Yahuviç'i oynatmayacağım arkadaşlar. Statistikli ile söylemesi zor olan arkadaşım Massengo da oynayacak. Hakan Özmert'in yerine oynayacak büyük ihtimalle. Rodriguez'le yan yana oynayacak. Şu an ee, bir kalecim eksik benim. Bana bir tane düzgün bir kaleci lazım arkadaşlar. Evet, bunu fark ettim şu an. O zaman şöyle yaparım. O kaleciyi de alacağım ben. Gençler. Bana belki şu an kızabilirsin ama o kaleciyi alacağım ben. O yirmi üç kadrosu on dokuz yaşında girişimde bunun. Sen de üçe gelirsin diye düşünüyorum. Tamam. üç nokta dört.
dört nokta dört, on dokuz yaşında altmış üç. Ben sana daha iyisini bulurum ya. Almayacağım seni. Hakikaten almayacağım. Sinirlendim şu an Trabzonspor'a. Fenerbahçe'nin kalesinde kim var? U yirmi üçte var mı? Oha. Ha şey bu. Allah yardı galiba o. Şöyle sıralama falan getirsenize. Yaşa göre sıralayalım. Şeye göre sıralayalım. Gerçi en küçükleri aşağı atıyorlar ama Ferdi Kadıoğlu bu arada yirmi yaşında burada. Ferdi'yi de alabiliriz. Bir tane arkadaşımız yazmıştı. Ne kadar? dört milyon. M O. Ferdi Kadıoğlu uyruğu yabancı mı arkadaşlar? Hollandalıymış. Hmm. Heh. Çok iyi hatırladım. Sinan Gümüş'e bakacaktım ben. Sinan Gümüş'e de Hollandalı yazıyor mu? Almanyalı yazıyor mu? Nerede bu Sinan? Neredesin Sinancığım sen? Almanya bak. Transfer listesi arkadaşlar. <laughs> Hakikaten transfer listesi yani. Ben bunu Türk diye şey yapıyorum. Uyruk Almanya. beş milyon geç vermem. üç nokta sekiz vermem. bir nokta iki mi? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Sinan'ı da o kadar ucuza vermem yani. Gençler bunlar şaka mı? Yani ne bu? Alay mı ediyor bizle? Evet şu an adam akıllı kadromuzu kuralım. Masango gel oğlum. Hakan Özmert'in yerine. O yeni aldığım stoper kimdi? Gündüz. Gündüz sen yedekte kal. Yedekten sonra girebilirsin ona belki. E, e yardımcı forvette oyna abicim sen de. Diğer o e, şeyi de bu arada kiraya verdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yavuç yerine de bunu alalım. Takımı gönder diyelim. Umarım galibiyet, galip geliriz. Maçı izlemek istiyorum. Oyun hızı ultra, özet kısmi. Haydi bakalım. Şu an Tokat Başakşehir'le oynuyoruz çünkü. Güçlü takım. Olabilir. Olabilir. Güzel. Gol mü geldi? Antalya gol mü attı? Vallahi attım. Ya niye atamadı boş kaleye? Boştu ama. Mert Günok değil mi bu? F Günok yazmışlar. beşe iki. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bu arada orta sahanın boş kaleye yardımcı gol attı galiba arkadaşlar. Bu yardımcının golü yani. Başka kimse atamaz. Yardımcı attı vallahi. İlk transferde nokta atışı yaptığınız gibi duruyor. E yardımcı kim yazdı bilmiyorum. Şaka şaka. Haydi gençler. Bir gol daha. Başakşehir'e atıyoruz. Haydi oğlum. Saldırın yılmadan bu taraftar arkanızda her zaman. Kaleci güzelsin. Boffin de hiç güven vermiyor şu an altmış sekiz ile. Hiç güven vermiyor bana ya. Genel anlamda. Boffin'e hiç güvenmiyorum. Yapma. Boffin'e güvenmiyorum dedikçe adam beni. Masengo sekiz nokta dört ile oynuyor. Gayet iyisiniz arkadaşlar. Haydi oğlum.
Şöyle yapacağım. Değişiklik talebinde bulunun. Sen iç orta saha oynuyorsun değil mi? Sinan'ı çıkartacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunlar ufak ve önemli dokunuşlar diye düşünüyorum. Derken kaleci harikasın Bofin. Bofin'i gerçekten severim bu arada. Salih niye bu kadar kötüsün acaba? Salih'cim niye bu kadar kötüsün? Gündüze iş mi çıksın? Çok kötüsün Salih. Sürekli hata yapıyorsun defansı Salih. Yapma Salih Dursun, yapma. Yemeyin arkadaşlar. Çok güzel. Harikasın kalecim. Harikasın. Vallahi direniyoruz şu an. Ama C S'de biliyorsunuz hiç güvenmiyorum. Bir anda üç tane gol yiyebiliyorsun ama bu da bomboş, atarsın onu be. Şu V M e, ne orta sahaydı ya? Wing, wing bir şey orta sahaydı. İç orta saha mıydı ya? O da kanat ama o kanat değil mi? Onlar kanat. Şurada oynuyorlar onlar. Yani V F dediği şurada forvet gibi. Onyekuru gibi sanırım. Haydi oğlum dayanın. Penaltıdan bir gol daha geldi. Yardımcı mı attı? Jahovic. Jahovic golünü atıyor. Bu maçı alıyoruz büyük ihtimalle. Aldık arkadaşlar. Gayet temiz. Tertemiz oldu. iki sıfır oldu. Bizim oldu. Antalyaspor şu an beşinci sırada beş puanla üç maç yapmışız daha. Gayet güzel. Gayet temiz oldu gençler. İlk galibiyet önemli demiş hocam. Eyvallah sağ ol. Fazla şey yapmayalım. Şimdi Sinan'ı satamıyor muyuz hala? İyileştirilmiş yedi veriyorsun. Bekle sen bir. beş veriyorsun. Bekle. bir nokta sekiz veriyor ya. Kafayı yiyeceğim. Al abi. Sinan'ı yediye satalım. Tamam mı? Sonra ee, yazdığınız yabancılardan yine yola çıkaraktan bir tane daha yabancı alayım arkadaşlar. Şimdi S, şu R The Och Harris isimleri de Ali o kadar zor ki hacı. Yani okurken imanım gevredi şu an. Şu muydu? Bu değil galiba ya. Bu çok düşük. yirmi iki yaşında zaten bu. Y Akan en iyi stoperlerden birisi demiş. En iyi stoper oluyor demiş. Y Akan. Y Akan'a bakacağım bu arada. Türk. Ben onu görmedim bak az önce. Y Akan'ı görmemiştim arkadaşlar. Hemen bakalım. Çıkmadı. Akan yazayım bir. Şöyle bir Akan yazalım. E, A, M, K, Y Akan yok mu? Yok. Kime niyet, kime kısmet diyoruz ve buradan stoper E Atakan var, yirmi üç yaşında, altı yüz bin. Nerede oynuyormuş bu? Adana Spor'da. Atakan olabilir mi arkadaşlar? Bu oyuncu kulübe katılmaya isteksiz. Simakan kimmiş lan? Zaten gelmek istemedi Simakan da.
Simakan'ı da alamadık. Şu Marus şaka çok aklım gitti ya. Marus yazsam çıkmaz mı acı? Marus. Yani aklımda kaldı o adam. En iyi for-, forvetlerden biri oluyor dedin ya. Şöyle yazsam çıkmaz mı? Marus Şak orta saha var. Yok abi çıkmıyor adam ya. Sen de bir iki sene sonra çıktıysa bilmiyorum, ben de çıkmıyor. Şu an Sinan Gümüş sattık. E, taraftar bize öfkeli. <laughs> Taraftar istediği kadar öfkeli olsun. Şuradan güzel bir adam düşürebilir miyim diye bakıyorum. Yaşlar çok büyük. yirmi dokuz yaşında, otuz bir yaşında bak. yirmi dokuz yaşında. Şöyle yapalım. Gizli geniş forvet diyelim. yirmi altı yaşında, yirmi dört yaşında var bir tane. Siyabetçu diye. yirmi dokuz yaşında. Abi yaşlılar ya. Şu an kadromda eksik var. Onu hissediyorum arkadaşlar. Ee, sizlerden ricam e, forvet veya açık e, kanat forvet aklınızda varsa bu videonun altına e, yine yorumlarda bulunursanız bir önceki videoda olduğu gibi arkadaşlar beni çok çok mutlu edersiniz. Ben bu şekilde araştırmaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum gençler. Kendinize dikkat edin ve ne diyorduk? Her zaman olduğu gibi kimseye karışmayın. Hoşça kalın. Bay bay.